What's up? Pandemiden kalan bazı alışkanlıklarım var. Böyle şişeleri herkes dokunuyor, ediyor, yere koyuyor falan filan diye en azından bir sudan geçiriyorum dolaba koymadan önce. Portakal suyu, süt, çikolata süt. Vazgeçilmezlerim. 2 aydır ben evde yokum, Türkiye'deydim. O yüzden bayağı bir alınacak şeyler birikti. Alırken de videosunu çekecektim aslında GoPro'yla. Bayağı işte marketlere falan gösterecektim ama düşündüğüm gibi gitmedi. O yüzden öyle bir şey yapamadım. Farklı yerlerden farklı şeyler aldım falan. Yani size fiyatları falan söylemek istedim. Burada New Jersey'de nasıl oluyor? Ben nereden ne alıyorum? Nereden ne uygun gibisinden. Ama onu yapamadım. Onun yerine öyle eşyaları aldığımda işte nasıl temizliyorum, ediyorum, dolaba nasıl yerleştiriyorum. Öyle kısa bir video çekmek istedim. Umarım kısa olur. Çok fazla konuşmayı düşünmüyorum. Çoğu hızlı çekim olacak. Bu arada böyle bazı şeylerin düzenli olması çok hoşuma gidiyor. Yani yumurtaların hepsinin böyle burada olması. <laughs> Mesela. Evet, peynir çok. Peynirleri şöyle şu şekilde kaplara koyuyorum. Çünkü poşetler yırtılıyor, şey oluyor. Yani bunlar çok yer kaplıyor aslında hani poşetler aslında ama benim kolayıma gidiyor. Buzluğa böyle atıyorum. Sonra diğer peynir bitince bunu direkt çıkarıp koyuyorum. Kap içinde olmuş oluyor zaten. İyi oluyor. Bu arada ben peynirleri Restaurant Depot'dan alıyorum. Bu şekilde böyle fazla fazla ve rendelenmişle normal bütün peynir arasında kuruş farkı var. Çok fazla bir fark yok. Bu arada mozzarella, cheddar, feta peyniri. Bu da mozzarella peyniri ama bunu kutuya koymayacağım ve bunu küp küp şey yapacağım. Kahvaltılık için bu. Diğerleri daha çok işte yemeğe, salataya falan olduğu için böyle rendelenmiş. Bu direkt kahvaltılık. Bu arada bunları yeni almadım ama Restaurant Depot dediğim yerden işte burada metro gibi bir şey. Bunları almıştım daha önce, onları <laughs> göstermek istedim. Barbecue sauce, ranch, mayonnaise. Bunlar zaten bitmemişti. Yani çok sürekli aldığım şeyler değil bunlar. Sadece göstermek istedim, böyle şeyler de var. Peynirleri de mesela 2 aydır yokum dedim. Ondan öncesinde pek alışveriş yapmamıştım. O yüzden peynirleri bitirmeye çalışmıştım ben. Her ne kadar buzlukta olsa da.
Bu arada bu krema, heavy cream. Bu da tereyağı. Yani margarin gibi ama burada margarin kullanıyor. Orası biraz karışık. Tam detayını bilmiyorum da tereyağı niyetine ben bunu kullanıyorum. Bir de bunlar tuzlu ve tuzsuz olarak ikiye ayrılıyor. Ben hep tuzsuzunu alıyorum. Çünkü hem tatları kullanabiliyorum hem yemeklere kullanıyorum. Zaten tuz atılır sonradan. Her neyse. O tereyağı, margarin, butter. O butter buzluğa atıyorum. Çünkü çok kullanmıyorum zaten. Lavaş. Cream cheese, krem peynir. Sarımsağı dışarı tutuyorum soğanla patatesi birlikte ama kolaylık olsun diye bir iki sarımsağı bunun içine şey yapıyorum. Bazı meyve sebzeleri sirkeli sudan geçiriyorum. Daha fazlası var. Bunların bazıları Produce Junction diye bir sebzeciden aldım, bazıları kayınvalidemin bahçesinden. Normalde mantarı bunun içine koymuyorum. O kapları koyuyorum çabuk bozulmasın diye, hava almasın diye ama o kaplardan yıkamam gerekiyor. O yüzden şu an elimde yok, onu daha sonra halledeceğim. Böyle suyun içine koyuyorum, dolaba öyle koyuyorum daha uzun ömürlü olsun diye. Bu arada her şeyi ben doğru saklamıyorum. Eğer yanlış yaptığım bir şey varsa yorumlara yazın, ben de kendimi düzelteyim. Nasıl daha uzun ömürlü olur her şey? Bana yazın. Bildiğim bir maydanoz var işte suyun içinde. İşte bazı şeylerin hava almaması gerekiyor. Bazı şeyleri kağıt havluyu da saklaman gerekiyor. Ama neyin ne tam bilmiyorum. Ama bunu <laughs> biliyorum.
Daha marul, muz, taze soğan, ıspanak falan bir şeyler daha var da. Onları direkt kaldıracağım. Marulun birazını sirke sudan geçiririm böyle bugün yarın yiyecek kadar. Gerisi böyle işte. Bu videoyu çektim ama paylaşır mıyım bilmiyorum. İzliyorsanız paylaştım demektir. Böyle şeyler paylaşmaktan da birazcık korkuyorum çünkü yorumlarda işte ya o öyle yapılır mı, bu böyle yapılır mı, uf, çok salaksın falan filan yorumlara geleceği için çekiniyorum aslında böyle kendimi açığa vermekten ama öyle işte. Merak ettiğiniz bir şey varsa Amerika'da mesela fiyatlar olabilir, bildiğiniz marketler işte Walmart, ShopRite gibi yerler olabilir. Neyi merak ediyorsanız yorumlara yazın, onlardan çekmeye çalışırım. Bunları alırken çekemedim, çekmek istedim ama hem farklı yerlerden çektim hem tek başıma gitmedim. O yüzden çekemedim, fiyat şey yapamadım. Böyle çok yoruldum, bütün gün ayaktaydım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Önceki videodan bayağı uzun bir süre sonra, belki de bir ay sonra tam emin değilim, Shoprite'e gittik. Oradan da aldığım birkaç bir şey koyacağım. Bunların fiyatını yazarım sanırım.